Kütahya'nın parlayan bir yıldızı olacak Altıntaş. Bu hep beraber olacak, hepinizle beraber olacak. Çünkü değerli kardeşlerim, bir ilçenin kalkınması, bir ilçenin büyümesi, bir ilçenin refah seviyesine gelmesinde siyasi görüş ve düşüncelerimizi bir tarafa bırakmamız lazım. Siyaseti her dört veya beş yılda her neyse seçim zamanı yapıyoruz. Ondan sonra parti rozetlerini çıkarıp yalnızca gururla taşıdığımız ay yıldız rozetimizi takıp herkese eşit davranarak bu şehri ayağa kaldırmamız lazım. Bu da nasıl oluyor? İşte sizlerin içinden yetiştirdiğiniz evlatlarınız oluyor. Dün bu ilçeye hizmet eden başkanlar, isimlerinin hepsini biliyorsunuz. Onlar için Allah razı olsun diyoruz. Bugün de bizi tercih ettiğiniz için Allah razı olsun diyoruz. İşte Hikmet kardeşimiz burada sizin adınıza beş yıl bu şehri idare edecek. Yetmedi, esnaf kardeşlerimizin belki de Türkiye çapında ilçe bazında en popüler olmasını sağlayan başkanınız, kendi evladınız Nadir kardeşimiz de burada. Bu birlik ve beraberlikle, bu muhabbetle biz daha çok dağları deleriz. Daha çok imkansız denen şeyleri imkanlı hale getiririz. Yeter ki birbirimizi sevelim. Yeter ki birbirimize destek olalım. Küçük hesaplarımızı, gıybetleri, dedikoduları bir tarafa bırakarak helalinden para kazanma derdine düşelim. Eğer biz bunları yaparsak Cenab-ı Allah yolumuzu açacaktır. Buna inanıyorum. Yeter ki biz iyi niyetle ve iyi niyetle, helaliyle çalışmak isteyelim. Mücadele etmek isteyelim. Sonra içimizden ne cevherlerimiz çıkar, ne buralara fabrikalar kurulur, ne iş adamları gelir, ne istihdam alanları açılır. Bunların temelini atan siz değerli esnaf kardeşlerime saygıyla, saygıyla hepinizin huzurunda eğiliyorum. Sizler olmazsanız bu ilçeden bahsedemeyiz. Esnafından olmazsa, çiftçisi olmazsa bir memleketi ayağa kaldıramayız.
Sizlerin sayesinde ve şimdi biraz önce tekrar ibra edip de oyladığınız ve seçtiğiniz Nadir Başkan'la inşallah çok daha güzel yerlere geleceğiz. Hep beraber Altıntaş'ı başka bir yere getireceğiz. Ben bu arada Enver Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. iki bin yedi yılında ben Kütahya'da siyasete başladım. iki bin yedi yılından beri kendisiyle bir dostluğum, abi kardeş ilişkim vardır. Esnafın nasıl yanında olduğunu bilirim. Kredi bulabilmek için, kredileri dağıtabilmek için esnafın nasıl yanında olmak için mücadele ettiğinin farkındayım. Kendisine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Yine İbrahim Yiğit kardeşim burada, kendi evladınız. Vallahi Kütahya'ya ele geçirdiniz bu vesileyle. Esnaf Odası Başkanı. Kendisinin nasıl çalıştığını biliyorum. Nasıl mücadele ettiğini biliyorum. İnşallah Altıntaş'tan daha nice cevherler çıkar. Nadir Bey, İbrahim Bey bunlara örnek oluyordur inşallah. Bu başkanlarımızın sayısı daha çok artar. Daha çok Altıntaş'ı ön plana getiririz. Daha düne kadar mecliste kim elini mikrofon alsa, bu bölgeyle ilgili konuşmak istese hep Zafer Havalimanı'nın çalışıp çalışmadığıyla ilgili konuşmalar yapardı. Şimdi diyorum ki bu saatten sonra, bugünden sonra hem Ankara'da hem de memleketimizin muhtelif yerlerinde kim eline bu mikrofonu alırsa inşallah bu bölgenin Altıntaş'ın organizesini, ilçenin nasıl kalkındığını, organizenin nasıl büyüdüğünü anlatacak ve göğsümüzü gere gere de herkese diyeceğiz ki gelin kardeşim Altıntaş'a yatırıma gelin. Orada her türlü hizmet var, her türlü altyapı var, TOKİ'si var, doğalgazı geliyor. Yeter ki gelin buraya yatırım yapın diyeceğiz. Ben bu vesileyle soğuk bir gün bu değerli Hazirun'a çok teşekkür ediyorum. Bizleri desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Nadir kardeşime sahip çıktığınız için çok teşekkür ediyorum. İlçemizde Hikmet Başkanımıza sahip çıktığınız için çok teşekkür ediyorum. Yine İl encümenleri ki ben yıllarca amcam da yaptığı için kendilerini şöyle tarif ederler. Biz kaymakamın büyüğü, valinin küçüğü deriz. Ömür kardeşim burada. Ömürcüm sen de.
Ve daimi encümenleri diye bütün köylere, ilçe merkeze dahil köylere hizmet için gecesini katan Ömür kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Bizlere sahip çıktığınız için de asıl teşekkürü sizlere ediyorum ve asıl alkışlanacakların siz değerli Altıntaşlar olduğuna inanıyorum. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum başkanım.
Değerli vekilime konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum.